Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor sahabe bize öyle bir vaaz ve nasihatta bulundu ki ne oldu? Kalplerimiz bundan dolayı titredi ve gözlerimiz gözlerimizden yaşlar döküldü. Fekulna ya Resulullah. Bize dedi ki ey Allah'ın Resulü keenneha mev'izatu muveddi'in feavsina. Sanki bu veda konuşması gibiydi ya Resulullah. Ya normalde ya normalde yaşadığımız bir şey değildi. Yani bu bu konuşma son konuşmaya benziyor. Yani artık bize veda mı ediyorsun ya Resulullah? Yani eceli gelme anlamında. Ee, bize bir nasihatta bulun. Son olarak hani bize neyi tavsiye edersin? Ne yapalım? Ne edelim? Yani senden sonra bir hayat yaşayacaksak bunu nasıl yaşayalım diye soruyorlar. Diyor ki usikum bi takvallahi. Birincisi size takvayı nasihat ediyorum. Takvalı olun. Takva sizi ne yapar? Kurtuluşa götürür. Evet. Takva neydi? En basit tabiriyle Allah'ın emirlerini yerine getirmek, Allah'ın yasaklarından da uzak tutmak. Kurtuluş gemisi budur, budur diyor. وَالسَّمْعِ وَالطَّاعَةِ. Takvayı emrediyorum ve itaati emrediyorum. İtaati. Evet. İtaati emrediyorum. Kime karşı itaat? Kime karşı itaat? En basitinden kendisi döneminden üzerinden gideceğimiz Raşid Halil, kendisinden sonraki halifelere itaat. Mesela Hazreti Ebu Bekir'e itaat. Hazreti Ömer'e itaat. Değil mi? Yani halife olacak kimse ona ne yapmak? İtaat etmek farz, farzdır. Yani bir halife örneğin yanlış yaptı diye itaati çekecek misin? Hayır, olmaz. Evet. Diyor ki velev ki bu itaat konusunda size bir köle dahi yapsa, yani toplum içerisinde düşük bir tabakadan olan bir kimse o zamanki kendi döneminde bu bir tabir. Yani velev ki size her kim en bedbaht olarak gördüğünüz adam bile size eğer ki memur olarak atanıyorsa, sizin üzerinize bir görevli olarak atanıyorsa ona itaat edin. Niye? Tamam, hoşunuza gitmeyebilir. O kişi de layık olmayabilir. Onda da haklı olabilirsiniz. Ama sizin itaat etmemenizin çıkaracağı fitne kadar olmaz o. Sizin itaat etmemenizin çıkaracağı fitne bundan çok daha büyüktür. Oluk oluk kanların dök- dökülmesine ne yapabilir? Sebebiyet verebilir. Evet. Ve innehu men ya'iş minkum feseyara ihtilafen kesira. Ha diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gelecekle ilgili bir haber veriyor. Sizden diyor kim yaşayacak olursa, yani ömrü benden sonra yaşamaya devam edecek olursa çok diyor ihtilaflar görecek. Çok fitnelere, çok büyük fitneler görecek. Çok büyük ihtilaflar görecek. Belki kanlar dökecek. Ki zaten oluyor. Peki ne yapması gerekiyor? Onda ilacını da veriyor. فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ وَسُنَّتِ خُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ. Benim sünnetim üzere olun. Benim sünnetim, benim yolum üzere olun. Sünnetim üzere olun. Ve Raşid halifelerimin sünneti üzerine olun. Raşid halifeler kim? Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Değil mi? Evet. Bunların bu Raşid halifelerimin sünneti üzerine olun. Peki Raşid halifelerin sünneti ne demek? Raşid halifelerin sünneti ne demek? Alimler bu konuda farklı görüşler seyrediyorlar. Ben bir iki tanesine değineceğim. Bunların en başında bir, Raşid halifeler, yani Raşid halifelerin peygamberin yolunu anlama ve peygamberin yolunu şerh etme ve şu peygamberin yolunu izah etmesi üzerine olun. O, o şekilde olun. İkinci bir şeyde başka bir alim kitlesi diyorlar ki Raşid halifeler bir konuda içtihat ettiklerinde diğer sahabeler onlara muhalef ettiklerinde kimin içtihadına, iştah, şey, içtihadına uyulur? Raşid halifelerin içtihadına uyulur. Yani onların niye? Peygamber aleyhissalatü vesselam onların burada bize neyini veriyor? Aslında ferasetlerinin, düşüncelerinin, içtihatlarının doğru olacağının haberi. Yani şimdi biz burada ne görüyoruz? Peygamber aleyhissalatü vesselamın sünneti. Tamam, Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetine bakıyorum. Sonra bir de daha sonra onların uygulama şekillerine bakıyorum. Bundan birçok şey çıkıyor aslında arkadaşlar. Sadece ve sadece burada bakın Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetim derken burada sadece nakli bir şeye işaret et. Yani bugün işte peygamberin hadisleriyle ilgili bir bazıları mesela diyorlar ki işte peygamberin bu konuda böyle hadisi, hadi, e, peygamberin bu konuda bu hadisi var. Tamam da uygulama gerçekten öyle mi olmuş? Uygulama gerçekten öyle mi olmuş? Mesela İmam Malik, İmam Malik kendisine bir hadis geldiğinde ne yapıyor? Amel ediyor ondan ama eğer bu hadisi tek kişi haber verdiyse örneğin o hadisin ravisi tek kişi ise diyor ki ha bir duralım. Şimdi bakalım bir Medine ehli, Medine'deki insanlar nasıl amel et? Bu hadisin içeriğine göre mi amel etmişler yoksa bundan farklı mı amel etmişler? Vallahi ondan farklı amel ettilerse Medine ehlinin, Medine'deki insanların amel şeklini esas alıyor. Tabii. Ebu Hanife'nin de birçok hadisleri, hadisleri almadaki şartları bu, bunlara uygun. Mesela bir hadisi rivayet eden kişinin fıkıh sahibi olup olmadığına bakıyor. Tabii buna teknik konuda biz bunlara şimdi girmeyeceğiz ama yani öyle sadece bir hadisi rivayet etmek yeterli bir şey değil yani. Sadece bir hadisin rivayet etmek yeterli bir şey değil. Evet. فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ وَسُنَّةِ خُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ عَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِزِ. İşte bu benim sünnetime ve Raşid halifelerin sünnetine azı dişlerinizde yapışın. Sıkı sıkı yapışın. O zaman sapasağlam bir kulp üzere olursunuz. Sapasağlam bir yol üzere olursunuz. Ne yaparsınız? O zaman Allah'ın izniyle hiçbir zaman oraya buraya yalpalamazsınız. Ha, o zaman şunu düşünmemize de gerek kalmaz. Ya kim acaba doğru yol üzerinde? Şunlar mı bunlar mı? Aa bak sen peygamberin sünnetini öğrenirsen, Raşid halifelerin sünnetini öğrenirsen Allah'ın izniyle doğru yol üzere ne yaparsın? Olursun. Ve iyyakum ve muhtesatul umur. Ama sakın ha, neyden sakının? Uzak durun. Neyden? Yeni çıkan işlerden. Yeni çıkan, sonradan çıkan, sonradan dinde peydah olan işlerden uzak durun. Fe inne kulle bid'atin dalale. Çünkü zira her bidat nedir? Her sonradan çıkan şeydir nedir? Sapıklıktır. Sapıklıktır. Yani dinde sonradan türemiş olan, Neydi belirsiz fikirlerden uzak dur. Adam çok mantıklı konuşuyor. E olabilir. Yani mantıklı konuşması ve beni ikna etmesi o şeyin doğru olduğu anlamına gelir mi? Ya bizi bir konuda bir gelse, bir, bir, bir herhangi bir konuda birisi ikna etse, ya he desek gerçekten çok mantıklı desek, bu aynı zamanda o meselenin bize, bizi ikna ettiği meselenin doğruluğu anlamına gelir mi? Dünyanın hiçbir meselesinde böyle olmaz arkadaşlar. Hiçbir meselesi. Ne, ne tıpta bu böyle olur, ne bu inşaatçılıkta böyle olur, ne ticarette bu böyle olur. Hiçbir şeyde olmaz. Çünkü ikna edilmem o meselenin doğruluğu anlamına gelmez. Ancak burada diyeceğim şu olur. Adam bayağı güzel konuşuyormuş ya, bak beni ikna etti derim ben. Ama o meselenin haddi zatında doğru olduğu anlamına kesinlikle gelmez. Evet. Bu da bidat hususunda şunu diyebiliriz. Bidat nedir arkadaşlar? Bidat dedik dinde aslı astarı olmayan ortaya çıkan yeniliklerdir. Peki dinde özü varsa bunun, yani şunu mu diyeceğiz? Din, din adına çıkan her şey ama her şey bu bidat kategorisi içerisine girer. Ve bu da sapıklıktır mı diyeceğiz? Evet, bu, bunu dediğimiz zaman bunu diyebiliriz. Çok kolay. Bunu çok kolay bir şekilde söyleyebiliriz. İşte hadis deriz. Bak bu da ne diyor? Diyor ki kulle bid'atun diyor. Bütün yeni çıkanların hepsi bu kategoriye girer diyor. Bu çok basit bir bakış açısı olur arkadaşlar. Çünkü bir kere bu her şeyden önce İslam tarihinin içerisinde peygamberin vefatından sonra direktmen ortaya çıkan yeniliklerle çelişiyor. Mesela başta Kur'an'ın cemi meselesi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında Kur'an iki kapak arasına getirilmiş miydi? Yok, getirilmemişti. Peki Hazreti Osman zamanında, peki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında Kur'an bu kadar yaygınlık kazanmış mıydı? Kazanmamıştı. Peki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında Kur'an'daki noktalama işaretleri var mıydı? Yoktu. Harekeleme işaretleri var mıydı? Yoktu. Medreseler var mıydı? Yoktu. Fıkıhın bu kadar detaylı anlatımı var mıydı? Usulü fıkıh diyoruz değil mi? Ondan sonra nahiv ilmi diyoruz. İşte başka ilimler diyoruz. Var mıydı? Yok. Bunlar da yoktu. İç ezan, dış ezan diye bir şey var mıydı? Yoktu. Camilerin genişletilmesi diye bir şey var mıydı? Yoktu. Bakın hep bunlar ortaya çıkan nedir? Nelerdir? Yeniliklerdir. Hazreti Ömer radıyallahu anh bizatihi teravih namazı hususunda demiyor mu? Ni'me bid'a. Ne güzel bir yeniliktir bu. Yani bir şey hususunda teravih namazı. Çünkü teravih namazı Peygamber aleyhissalatü vesselam zamanında o şekilde yirmi rekat üzere birlikte cemaatle ne yapılmıyor? Kılınmıyor. Hazreti Ömer o imamı tayin ediyor ve orada camide toplanıp ne yapıyorlar? Teravih namazı kılıyorlar. Niye? Çünkü bu İslam'ın özüne ters bir şey değil. İslam'ın özüne ters bir şey değil. Burası önemli. İslam'ın özüne, aslına, astarına benzemeyen, ondan olmayan şeyler bidat olarak ne yapılıyor? Adlandırılıyor. Ha, bu bidat meselesi tabii o zaman ben şöyle mi yapacağım? Oturacağım. Bu İslam'ın özüne uygundur, uygun değildir diye herkes kendine göre bir şey bitsin. Hayır.
Bidatın ne olup olmadığını alimler ancak şey yaparlar, belirlerler. O yüzden Şafilerin büyük alimlerinden, hadisçilerin büyük alimlerinden İmam Nevevi bidatları ne yapıyor? Taksim ediyor. Haram olan bidatlar vardır diyor. Küfür olan bidatlar vardır diyor. Mekruh olan bidatlar vardır diyor. Yapılması mendup olan, güzel olan bidatlar vardır diyor. Vacip olanlar bile var diyor. Tabi. Taksim ediyor. Aynısını daha sonraki gelen Sultanul Ulema diye anılan İzz bin Abdüsselam da yapıyor bunu. Bu taksimatı o da yapıyor. Mesela birincisi diyor farz olan bidat, mecbur olması gereken nedir diyor? Tabi. Ne diyor? Mesela nahiv ilmidir diyor. Çünkü nahiv ilmi öğrenilmediği zaman Kur'an anlaşılmaz. Tabi. Nahiv ilmidir diyor. İlimlerin öğrenilmesidir. Kur'an'ı anlayabileceğimiz ilimlerin öğrenilmesidir diyor. Fıkıhın şey yapılması, öğrenilmesidir diyor. Fıkıhın tedvin edilmesidir mesela. Sonra mekruh olan bidatlardan sayıyor. Mesela mekruh olan bidatlar diyor camilerin böyle aşırı şatafatlı süslenmesidir. Bu nedir? Bu mekruh olan bidat türüdür. Haram olan bidatlar vardır. Efendime söyleyeyim işte mendup olanlar vardır. Yani kısacası bidatlar taksim ediliyor. Öyle hepsi tek bir şekilde değerlendirilmesi diye bir şey kesinlikle yoktur. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.